Burada bir görsel görüyoruz. Bu görsel Elena Somakis Sodgasya'nın Öteki için yaptığı bir çizim. Çizime baktığımız zaman etrafta insanlar var ama aslında dikkat ve en net belirgin çizilen şey ön taraftaki sandalye. Evet, diğer taraflarda da belki geri plana dikkatli baktığımızda sandalye görüyoruz. Ama bu sandalyelere hiç kimse oturmuyor. Etrafındaki insanlar uğraşıyor, çok normal bir şeyler konuşuyorlar, birbirleriyle sohbet ediyorlar. Bu çizimin ben bu sandalyenin daha doğrusu öteki için ayrıldığını düşünüyorum. Çünkü her insanın içinde bir öteki var. Bu yüzden de bence bu çizimde buna dikkat çekilmiş. Bu yüzden belki de sandalye bu kadar ön planda koyulmuş ve insanlar bu sandalyenin neden boş olduğunu veya orada neden durduğunu kimse sorgulamıyor. Bu yüzden bu sandalyenin öteki için ayrıldığını ve ötekini temsil ettiğini düşünüyorum ben. Ayrıca da Öteki kitabını varoluşçuluk üzerinden değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Çünkü Sartre bize diyor ki, kendini bir başkasının gözünde görünce insan bulantı duyar. Bulantı da insanın aslında bir anda duyduğu bir şey değil. Yaşam boyunca bulantı duyduğunu söylüyor insan. Hatta bu yüzden diyor ki insan bulantıdır. Bunu da şu şekilde değerlendirdim. İnsan yaşamı boyunca bulantı duyuyor. Çünkü her bir insanda kendinin başka bir versiyonunun yansımasını görüyor. Yani başka bir ötekini görüyor. Yani baktığım zaman Meleğin gözündeki ben veya Emel'in gözündeki ben çok çok birbirinden belki farklı. O yüzden ben bir başkasının gözünde kendime baktığım zaman aslında ötekiyle bir noktada karşılaşmış oluyorum. Ve bu yüzden de aslında bulantı duyuyorum. Burada bir soru sormuştum herkese. İnsan kendi içinde doğan düşmanla nasıl yaşar?
Dur bir dakika, bunu.